Arkadaşlar merhaba. Size bugün akıllı kumandaları tanıtacağım. Bunlar neyi kopyalar? Bariyer kumandası, garaj kumandası, kepenk kumandası, birçok araba alarm kumandası sonradan takılan bunları kopyalayabiliyor. Şimdi bunları kopyalamadaki dikkat etmemiz gereken bazı hususlar şöyle oluyor. Şimdi benim elimde olan bu akıllı kumanda 433 MHz kumandaları kopyalayabiliyor. Bunun bir de 315 olanı var. 315 olanı için 315 kopyalayan almanız gerekiyor veya hepsini kopyalayan var, onu almanız gerekiyor. Bunun frekansını nasıl anlarız? Diyelim elimizde bir kumanda var ve frekansını bilmiyoruz. Elimizde imkan varsa içini açıyoruz. Birçoğunun üzerinde 315 veya 433 şeklinde yazı mevcut. Mesela gösteriyorum 315 diye bu şekilde yazı mevcut. Veya elimizde imkan varsa bir frekans metre ile ölçebiliyoruz veya ölçtürebiliyoruz. Ben size frekans metreden şimdi göstereceğim. Elimizdeki kumandaları ölçüyoruz. Ufak bir sapma olabilir. 433 MHz. Elimizdeki kumandalarımızı bu şekilde ölçebiliyoruz. Bariyer kumandası, kepenk kumandası, Semmax alarm kumandası. Bunları size nasıl kopyalanacağını göstereceğim. Öncelikle kopyalamaya başlamadan önce elimizdeki kumandayı sıfırlamamız gerekiyor. 1 ve 2 numaralı tuşa basılı tutuyoruz. Sonra 2 numaralı tuşa birkaç sefer bastıktan sonra ışık hızlı hızlı yanıp sönüyor ve tuşların hepsi boşa düşüyor ve çalışmıyor. Kopyalamak istediğimiz kumandayı elimize alıyoruz. Kopyalamak istediğimiz tuşu belirliyoruz. Nereye kopyalamak istiyorsak o tuşa basılı tutuyoruz. Sırt sırta getirip tuşa basıyoruz. Işık yanıp sönüyor ve 1 numaralı tuşu ve kumandayı kopyalamış oluyoruz. 2, 3 ve 4 halen boş. İkinci kumandamızı alıyoruz. Kopyalamak istediğimiz 2 numaralı tuşa basılı tutuyoruz. Sırt sırta getiriyoruz ve kopyalamak istediğimiz tuşa bastığımız zaman ışık yanıp sönüyor ve 2 numaralı tuşu da kopyalamış oluyoruz. Üçüncü kumandamızı alıyoruz tekrar. 3 numaraya basılı tutuyoruz.
Kumandamıza basılı tutuyoruz. Işık yanıp sönüyor. Ve üçüncü kumandamızı ve üçüncü tuşumuzu da kodlamış oluyoruz. Senmax alarm kumandası 433 MHz. Dördüncü tuşa basılı tutuyoruz. Işık yanıp sönüyor. Kumandanın tuşuna basılı tutuyoruz. Kopyalamak istediğimiz ve dördüncü tuşumuzla kumandamızı da kopyalamış oluyoruz. Şu anda kısıyoruz ışığı ekranı görebilmek için. 1, 2, 3, 4 bütün tuşlarımız şu anda aktif bir şekilde kopyalanmış. Yani bu 4 kumandayı tek bir kumandaya kopyalamış oluyoruz. Yalnız hepsinden birer tuş. Yani farklı fonksiyonlar varsa sadece birer tanesini. Mesela garajı açıp kapatıyor. Garajı açıp kapatıyor bu şekilde. Ama farklı tuşlar varsa tek kumandayı da teke komple kopyalayabiliyoruz. Silmek istediğimiz zaman kopyalamayı başlamak için tekrar iki tuşa basılı tutuyoruz. Işık yanıp sönüyor. 2 numaralı tuşa birkaç sefer üste basıyoruz. Işık hızlı hızlı yanıyor ve kumandamız tekrar sıfırlanmış oluyor ve şu an kumandamız çalışmıyor. Tekrar bir Senmax 433 MHz eski model kopyalamak istiyoruz. 1 numaralı tuşa basılı tutuyoruz. Işık yanıp sönüyor. 1 numaralı tuşa Senmax kumandasını basılı tutuyoruz. Işık yanıp sönüyor ve 1 numaralı tuşu tekrar kopyalamış oluyoruz. Şu anda 2, 3, 4 boş görüyorsunuz. İstersek devamlı bunu silip yazabiliyoruz veya kopyalayabiliyoruz. Teşekkür ediyorum.